Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Elimde tutmuş olduğum bir adet led spot ampulüydü. Bozuk arkadaşlar, çalışmıyor. Şöyle nasıl değerlendirebiliriz bunu? El feneri yapalım mı? Hadi başlayalım. Öncelikle şu ön tarafında 3 adet vida var. Onları almam gerekiyor. Onları bir alalım hızlıca. Yanmış, kavrulmuş içerisi. Şöyle yakından bakalım. Şöyle 3 voltluk bir led tester yapmıştık. Onunla bir deneyelim bakalım. Ledlerimiz sağlam mı? Ledlerimiz sağlam. 3 voltla çalışmıyor. Şimdi önce şu lehimlerinden alalım şunları. Şöyle ince bir kabloyla artı ve eksi kablolarını uzatalım. Kırmızı çizgi olanı artı yapalım. Şeffaf olanı eksi yapalım.
El fenerimizin gövdesini de bitmiş bir silikon kutusundan yapacağım. Şuradan kessek bize yeterli olacak. Şuradan keselim. Evet arkadaşlar, şimdi şu led spotumuzu tam şuraya koyacağız. Şu şekilde. Kırmızımız artı, bunu anahtarımıza giriş çıkış yapalım. Diğer şeffaf olan kablomuz eksi. O dursun. Şuraya bir silikon bile çekmeye gerek yok aslında ama gayet güzel oturuyor ya. Tam bunlukmuş yani. Vallahi cuk oturdu. Tam buna göre yapmışlar sanki. Evet. Bu şekilde ufak bir proje ödevi de olmuş olur öğrenci kardeşlerimize. Hem de değerlendirelim arkadaşlar. Çöpe gidecek yoksa. Onun devresini mümkün değil bulamam yani. Anahtarımıza kırmızı şeritli olan kablomuzu çıktık. Artıydı. Yine anahtarımızdan çıkış olarak şöyle artıyı alalım ve buraya anahtarımızı lehimleyelim. Bu da güzel oldu. Cuk diye oturdu. 2 adet 9 voltluk pili birbirine seri bağlayarak 18 volt elde edeceğiz. Ve 18 voltla led ampulümüzü çalıştıracağız arkadaşlar. Bunun için de 2 adet pil başlığı, 9 volt pil başlığı. Şöyle yapabiliriz. Siyah eksiyle kırmızı artıyı şu şekilde birleştirelim.
Evet arkadaşlar. Kırmızı artımız, siyah eksimiz oldu. Şimdi denememizi yapalım. Siyah eksi, kırmızı artı. Evet, 19 volt. Evet, pillerimiz de sağlam. Şimdi işlemimizi sonlayalım. Kırmızımız artıydı. Bunu pillerden gelen artıya bağlayacağız. LED'den direkt gelen de eksimizdi. Onu da şöyle pillerden gelen eksimize bağlayacağız. Pillerimizi attık içine. Kapağımızı da temizledik. Şöyle kapattık. Pillerimiz bittiği zaman tekrar şu şekilde çıkartabileceğiz bunu. Vallahi süper oldu ya. Evet. Acayip bir el feneri oldu yani. Ufak bir anahtar koyduk. 2 adet pil, silikonu kestik. Fanta Cola kutularına falan benzedi. Bayağı güzel oldu ya. Evet. Bu içerisindeki ledler lensli olduğu için bayağı uzağa ışık verecek. Bunu yine test ederiz şimdi. Karanlık olsun biraz, hava kararsın. Bakalım nasıl güzel ışık verecek mi?
Evet arkadaşlar, çöpe atacağımız silikon kutusu, boş bir silikon kutusu ve yine arızalı çöpe atacağımız bir led ampulü alarak bu şekilde bir çalışma yaptık. Bazı arkadaşlar bu tarz videoların altına işte yorum yapıyorlar. Ne gerek vardı, işte ne yapmaya çalışıyorsunuz falan gibisinden. Ya bu bir hastalık, anlıyor musunuz? Hani bu elektronikçi, elektrik, elektronik işleriyle uğraşan insanlar bilir. Yani bu bir takıntı, hastalık diyeyim. <laughs> Hani adını ne koyarsanız koyun. Bir şeyler oluşturmak, bir şeyler üretmek hani insanı gerçekten motive ediyor. Hani bu tarz şeyler, ufak projeler. Umarım faydalı olur, bir fikir olur ve beğenirsiniz. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.